Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere yapımı çok kolay, kendisi de bir o kadar güzel olan bir havlu örneği tanıtacağım. Kanaviçeye, etamine yeni başlayan arkadaşlarımız varsa bu modelden başlayabilirler. Modelimiz lale modeli havlu arkadaşlar. İşlediğim havlu ise otuza elli ebadındaki küçük el havlusu. Dilerseniz siz çarpı sayılarını aynı tutarak hiçbir değişiklik yapmadan aynı modeli büyük yüz havlusuna da işleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar laleler için üç farklı renk ip kullandım. Bir tane de koyu yeşil yapraklar için kullandım. Toplamda dört tane farklı renk ip kullanmış oldum. Siz isterseniz iki tane renk kullanabilirsiniz veya bütün laleleri tek renkte işleyebilirsiniz. Toplamda havlumuza on beş tane lalelerden sığıyor arkadaşlar. Yüz havlusuna daha fazla lale sığacaktır. Yapılışı Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalımızda ayrıntılı bir şekilde mevcuttur. Baştan sona kadar havlumuzun yapılışı kanalımızda bulabilirsiniz. Dilerseniz bu videonun alt kısmında da videomuzun linkini bırakacağım. Tıklayıp buradan ulaşabilirsiniz. Havlumuzu işleyecek olan arkadaşlar ve arka tarafını merak edenler için şöyle şu şekilde gösterelim. İşledikten sonra arka tarafımız böyle oluyor arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarımıza şimdiden kolay gelsin. Keyifli işlemeler diliyorum. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz abone olarak destek vermeyi unutmayınız. Gelin Hanımın İşleri kanalında farklı bir motifle yeni bir videoda ve yeni bir havlu modeliyle tekrar görüşebilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.